Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin aksine Dünya geniş ve çeşitli miktarda yaşamı destekler. Dünyanın koruyucu atmosferi, Güneş sistemindeki konumu, manyetik alanı, geri dönüşüm yapabilmeniz ve sahip olduğumuz su, dünyayı yaşam için mükemmel kılan unsurlardır ancak. Dünyanın farklı konumları farklı ortamlara sahiptir ve bu gezegendeki her yaşam için elverişli değildir. İşte bazı garip yerler. Dünyanın en sıcak yeri. Eksiksiz bir hayatta kalma kiti hazırlayın ve ölüm vadisine girmeye hazır olun. Bu kulağa abartı gibi gelebilir ancak Kaliforniya'nın bu çölü ekstrem bir ortamdır. Donanımı yetersiz olanlar nihai bedeli ödeme riskini alır. Çölde gezinen çıngıraklı yılanlar, akrepler ve karadul örümceklerinin yanı sıra gözden uzak, terk edilmiş maden kuyuları ve tünelleriyle ölüm vadisinde sayısız tehlike bulunuyor. Bununla birlikte buradaki en büyük tehlike aşırı yüksek derecesidir. Basitçe anlatmak gerekirse Ölüm Vadisi sıcaktır. Burada şimdiye kadar kaydedilen en yüksek hava sıcaklığından bahsedilirken 1913'te Furnace Creek'li bilim adamlarının sıcaklığı 56.7 santigrat derece olarak ölçtüğü söylenir. Yüzey sıcaklıklarının ise 93 santigrat dereceyi aştığı biliniyor. Kuraklık daimidir. Yazlar uzundur ve riskler yüksektir. Bazen civarda bulunan tabelalar, arabalar bile erimeye başlar. Ziyaretçilerin sıcakta yürüyüş yapmaktan kaçınmaları, yeterince su toplamaları ve baş dönmesi, mide bulantısı ve baş ağrısı gibi sorun belirtilerine dikkat etmeleri aşırı koşullara alışık olmayan bünyelere şiddetle önerilir. Dünyanın en kuru yeri. Peru'nun güneyinden Şili'nin kuzeyine uzanan Atacama Çölü dünyadaki en kurak yerdir. Atacama Çölü, Pasifik veya Atlantik okyanuslarından nemin ulaşmasını engelleyecek kadar yüksek olup Ant Dağları ile Şili sahil sıra dağları arasında yer almaktadır. Yılda 1 milimetreden az yağış alır ve çölün bazı kısımlarında hiç yağış görülmez. Atacama'nın bu aşırıya kaçan ekosistemi hayvanlar için hayatta kalmayı zorlaştırıyor. Bununla birlikte akrepler, gri tilkiler, çöl eşek arısı ve kelebekler kuru ortamla baş edebilen türler arasındadır. Pasifik bölgesinin yakınında penguenler, deniz aslanları ve pelikanları da bulabilirsiniz. Şaşırtıcı bir şekilde yaklaşık 1 milyon insan Atacama Çölü'nde ikamet ediyor. Burası bazı kurgu filmler için bir set olarak kullanılan arazi ve uzayın sınırları hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyenler için bir eğitim alanı olarak kullanılan ve genellikle Mars ile kıyaslanan bir yerdir. Dünyanın en soğuk yeri. Güneş Faust Rock istasyonunda sık sık parlar ancak buna aldanmayın. Burası soğuk oluşuyla bilinen sert bir ortamdır. Yeryüzünde şimdiye kadar kaydedilen en düşük doğal sıcaklık burada kaydedilmiştir. Gerçekten çok uçlarda. Burası hafife alınacak bir yer değil. Bu uzak Rus araştırma istasyonunda karşılaşabileceğiniz birkaç kişi var. 1957'de kurulan ve kısa yaz aylarında 25 bilim insanı ve mühendisi barındıran bu yerde sıcaklıkların düştüğü ve hayatta kalmanın önemli bir zorluk haline geldiği kış mevsiminde sadece 13 cesur kişi kalmaya devam eder. Soğukluğun Güney Kutbu'nda yer alan ve erişilmezliğin Güney Kutbu'ndan çok uzak olmayan buradaki aşırı soğukluklar çok da şaşırtıcı değil. Ufukta görecek hiçbir şey olmayan çıplak ve çorak Vostok istasyonu buradaki gösterişsiz binalarda bulunanlar için sayısız zorluklar oluşturuyor.
Aşırı ve keskin soğuklar görülen bu yer bronzlaşmak için pek uygun bir yer değil. Dünyanın en ıslak yeri. Hindistan'ın kuzeydoğusunun derinliklerinde köylerdeki evlerin çatıları yağmurun sağır edici sesinden korunmak için otla kaplanmış ve yalıtılmış. Bulutlu bir gökyüzü, burada alışıldık bir manzara ve paslanmış yol tabelaları ziyaretçilere dünyanın en yağışlı yerinde olduğunu gösteriyor. Meghalaya eyaletindeki küçük bir kulübe kümesinin sakinleri köylerinin 11.873 milimetrelik ortalama yıllık yağışla Guinness rekorunu elinde tuttuğundan neredeyse habersiz. Burada yerli halk bambu ve muz yapraklarından işlenmiş knamp olarak bilinen geleneksel kasi şemsiyeleriyle dolaşıyorlar. Subtropikal bir yayla iklimine ev sahipliği yapan köstebek türleri için benzersiz bir ortam. Bir bulutun altında yaşamaya alışkın olan yerli halk için burada yaşam zorluklarla dolu. Sürekli yağış ve yaban hayatın yerleşim yerlerini işgal etmesi bölge halkının en büyük sıkıntıları. Burada güneşi görmeyi beklemeyin. Dünyanın en düz yeri. Gezginler genellikle dünyanın en dramatik manzaralarını, Güney Çin'in tuhaf döküm oluşumlarını, İzlanda'nın keskin güzelliğini, Amerika'nın güneybatısının baş döndürücü kanyonlarını görmek isterler. Peki dünyada dramatiklikten en uzak olan yer sizce neresi? İniş ve çıkışların olmadığı bir yer. Dünyanın en büyük tuz yatağı olan Salar de Uyuni'yi bulmak için Bolivya'nın ücra merkezine gitmeniz gerekir. Salar de Uyuni, Altiplano bölgesinde deniz seviyesinden yaklaşık 3,5 kilometre yükseklikte 1,2 kilometre karenin üzerinde bir alana yayılıyor. Oradaki her şey başka bir dünyaya ait gibidir. Kükürt kokusu, derin sessizlik, ince hava, sihirli derecede parlak renkler, ortasındayken kendinizden ve çevrenizi 360 derece saran ufaktan başka hiçbir şey göremezsiniz. Tarih öncesi göllerin kalıntılarından oluşmuş, görünüşte sonsuz gibi duran bu beyaz tuz alanı tek tük kaktüsle süslenmiş çıkıntılar ve yer yer küçük tuz yığınlarıyla noktalanır. Yağmur mevsiminde manzara, yukarıdaki gökyüzünü hala şaşırtıcı bir berraklıkla yansıtan sığ bir göle dönüştürür. Dünyanın en uzun isimli yeri. Her dünya gezgini yabancı bir ülkenin kültürüne uymaya çalışmanın zorluğunu bilir. Bu zor mücadele yerel gelenekleri hatırlamayı, uygun görgü kurallarını uygulamayı ve belki de oranın yerlileri gibi konuşmayı öğrenmeyi gerektirir. Yeni Zelanda'nın kuzey adasını ziyaret ederseniz yerel halkın yanlış telaffuz etmeniz halinde size hiç zorluk çıkarmayacağı bir kelime var. Aslında genellikle kendileri bile bu kelimeyi kısaltırlar. Baranga ilçesi yakınlarındaki bu yer 85 karakterle en uzun yer adı dalında Guinness Dünya Rekoru'na sahip. Yerliler buna Taumata veya Taumata Tepesi diyor. Kabaca çevirmek gerekirse bu isim Taumata'nın, büyük dizli adamın, kaydırıcının, dağların tırmanıcısının, gezgin kara yutucusunun sevdiklerine burun flütünü çaldığı zirve anlamına geliyor. Yetmezmiş gibi bu ismin yazımı konusunda da bir takım farklılıklar var. 85 karakterden oluşan bu versiyon Guinness Dünya Rekorları tarafından tanınmaktadır. Ancak 105 harf uzunluğunda daha da uzun bir versiyonu bulunuyor.
Dünyanın en rüzgarlı yeri. İster rüzgarla uçuşmaktan hoşlanıyor olsun, ister rüzgarın biraz sakinleşmesini tercih edin. Dünyada fena rüzgarıyla ünlü yerler var ve oralarda rüzgardan kaçış yok. Commonwealth Bay, gezegendeki en rüzgarlı yerlerden biri olarak bilinen yaklaşık 60 kilometre genişliğinde bir koydur. Koyun yarım ay formu buradaki rüzgarların gücünü açıklayabilir. Hava akımları bir araya gelip sıkışır ve daha sonra daha hızlı akmaya zorlanır. Guinness Rekorlar Kitabı ve National Geographic Atlası, Antarktika'daki bu körfezi gezegenin en rüzgarlı yeri olarak listeledi. Commonwealth Körfezi'ndeki katabatik rüzgarlar düzenli olarak saatte 240 kilometreden fazla hızla kaydedilir. Ayrıca yıllık ortalama rüzgar hızı saatte 80 kilometredir. En kötü fırtınalar kış aylarında görülür ve burada yaşayan penguenler hallerinden yeterince memnun görünse de Commonwealth Bay'i seyahat listenize eklemenizi tavsiye etmiyoruz. Dünyanın merkezine en uzak nokta. Everest Dağı'nın gezegendeki en yüksek nokta olduğunu düşünebilirsiniz ama yanılmış olursunuz. Bu onur Ekvador dışından çok az insanın duyduğu Ant Dağları'ndaki bir stratovolkan olan Chimborazo'ya ait. Bugüne kadar en yüksek dağın Everest olduğunu öğrenmiş olabilirsiniz. Ancak bilim Chimborazo'nun en yüksek olduğuna karar verdi. Bilgilerdeki bu anormallik dünyanın mükemmel bir küre olmasından kaynaklanmaktadır. Aslında gezegen kutuplarda ve ekvatordaki çıkıntılarda daha düz olan şekilsiz bir daire, yani basık bir elipstir. Bu deniz seviyesinden yapılan geleneksel ölçümlerden ziyade dünyanın merkezinden ölçüm yapıldığında Chimborazo'nun 6263 metre yüksekliğindeki karla kaplı zirvesinin teknik olarak Everest'ten daha yüksek olduğu söylenebilir. Bu Chimborazo'nun tepesini dünyanın uzaya en yakın noktası yapar. Dünyanın en derin mağarası. 2197 metrelik şaşırtıcı derinliğiyle Krubera Mağarası dünyanın bilinen en derin mağarasıdır. Perspektif yaratmak açısından bir örnek verecek olursak, yer altında üst üste dizilmiş 6,5 Eyfel Kulesi hayal edin. Everest mağaraları olarak kabul edilen Varonya Mağarası olarak da bilinen bu geniş mağara Arabika Masifinde yer almaktadır. Arabika Masifi Gürcistan sınırındaki Abazya'da Karadeniz'in kıyısında bulunur. 1960'taki keşfinden bu yana keşifler ve bilim adamları mağaranın derinliklerine inmeye çalıştılar ve böylece her seferinde yeni rekorlar kırdılar. 2001 yılında Krubera Mağarası resmen insanoğlunun bildiği en derin mağara oldu. Devasa mağaranın keşfedilmiş derinliği 1710 metredir. 3 yıl sonra mağara 2000 metreden daha derin olan dünyadaki tek mağara olarak da tanınmaya başladı. Dünyanın en uzun şelalesi. Venezuela'nın Bolivar eyaletinde bulunan Angel Falls, 979 metrelik şaşırtıcı yüksekliğiyle dünyanın en yüksek şelalesi olma özelliğini iddia etmekte kalmıyor. Aynı zamanda dünyanın en yüksek dalma noktasına sahip. Şelalenin suları en uç noktadan tabana doğru düşerken 807 metre boyunca hiçbir engele çarpmadan ilerler. Doğa bilimciler bu olayı serbest düşüş olarak tanımlar. 807. metreden sonra Şeytan Dağı denilen kaya çıkıntısına çarpan suların yolculuğu bir süre daha devam eder ve 979. metrede sona erer.